İlkadım TV ekranlarından yayınlamış olduğumuz Mahalleler Konuşuyor programında bu hafta Cedit Mahallesi'ndeyiz. Şimdi muhtarımızın yanına geçip mahalle ile ilgili bilgiler alacağız. İyi seyirler dileriz. Değerli izleyenler, şu anda Cedit Mahallesi'nde Hasan Kaya muhtarımın yanındayım. Muhtarımızla birlikte mahallenin geçmişini, bugününü ve geleceğine ilişkin konuları ele alacağız. Sayın muhtarım, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Hasan Kaya, 1984 Samsun doğumluyum. Evli ve iki çocuk babasıyım.
Bu ilk döneminiz mi muhtarım?
2019'da seçime girdik 31 Mart'ta. İlk dönem seçimimiz mahalle sakinlerimizin teveccühüyle, mahalle sakinlerimizin destekleriyle seçime girdik.
Hı hı.
Onların gösterdiği teveccühüyle göreve devralmış olduk.
Anladım. Mahallenizde kaç kişi yaşamaktadır Sayın Muhtarım?
8800 kişi mahallemizde nüfus olarak bulunmaktadır.
Mahallenizde yapmış olduğunuz çalışmalardan bize bahseder misiniz?
Mahallemizde geldiğimiz bu 2,5-3 sene içinde çok güzel şeylere imza attık. Belediyelerden aldığımız desteklerle, YEPAŞ'la görüştüğümüz desteklerle beraber mahallemizi değiştirmeye çalışıyoruz. Çünkü benim amacım zaten buydu. Doğup büyüdüğüm mahalleme hizmet etmek, doğup büyüdüğüm mahallede güzel eserler bırakmak, vatandaşlarımızın hayır duasını alabilmek. Mesela şu an bizim mahallemizde Basarabya Sokak denen bir sokağımız var.
Evet.
Hatta Samsun'un en güzel manzarasına sahip olan bir yer.
Hı hı.
Burada yaklaşık 15 senedir, 10 senedir buranın doğalgaz alan vatandaşımız yok. Tüm mahallemizde doğalgaz var. Bir tek o sokağımızda doğalgaz yok. Bunun da olmamasının gerekli nedenleri varmış, yapılmamış veya artık mücadele verilmemiş veya kalkıp yetkili kurumlarla görüşülmemiş. Artık altında ne ararsanız arayın. Şimdi vatandaşlar 75-80 yaşındaki hacı abim gelmiş diyor ki muhtarım benim doğalgazım yok. Ben dedi evime doğalgaz istiyorum. Benim karım kalp hastası, ben yaşlıyım artık soba kuramıyorum. Ama dedi doğalgaz bize vermiyorlar. Ya vermiyorlar da bunun bir nedeni olması lazım dedim. Yani hacı abi bunun sebebi nedir? Muhtarlığa geldim. Muhtarlığa gelir gelmez neden alamadığını araştırmak için İlkadım Belediyesi'ne gittim. İlkadım Belediyesi'ne gittim. Görüşmeleri yaptık. İşin çok uzun sürdüğünü, vatandaşın arsasının olduğunu, yani bu işin çok uzun bir vadede yapılacağını söyledi. Sağ olsun Necattin Başkanımızla görüştük. Başkanıma dedim başkanım böyle böyle bir yerimiz var. Burada yaklaşık 40 hane var. Burada doğalgaz vatandaş alamıyor. Bunun çözüme ulaştırmasını istiyorum. İmar İşleri Müdürünü çağırdı. Dedi ki böyle böyle bir sıkıntı varmış. Bunu çözüme kavuşturun. Oranın süreci dedi biraz hızlı gerekiyor dedi başkanımız. Fakat imar işlerinde yani işin biraz uzun vadede olacağını söyledi. Başkan da işi gücü bırakıp bu işi yapıp bu doğalgazı buraya almanızı Gerekli talimatını verdi, gerekli şeyleri de yapın dedi.
Talimatını verdi. Hı hı.
Ben de takipçisi olacağım dedi Necattin Başkanımız. Sağ olsun Büyükşehir'de görüştük. Samgaz'la görüştük. İmar planını meclise soktular, meclisten geçirdiler. Şu an 10 senedir doğalgazı olmayan mahallemize doğalgaz getirildi. Vatandaşlarımızın da hayır duasını aldık.
Hayırlı olsun diyelim biz de. Yani bu yıllardır çözülemeyen bir problemdi.
10 senedir çözülemeyen bir sıkıntı, bir sorun.
Hı hı.
Çok büyük sorun. Hatta dedik ki Basarabya'da böyle bir çalışma yaptık. Sağ olsun Necattin Başkanımızla yine görüştük. Dedik başkanım hani bu kadar güzel şeylere imza atıyoruz. Attık. Bir de bizim orada dedim uçurum kenarlarımız var dedim. Yani burada dedim aşağısı uçurum. Allah göstermesin bir araç devrilse direkt yaklaşık 300-400 metre aşağıda Gençlik Caddesi'ne uçacak araçlar.
Evet.
Burada da bir çalışma yapabilir miyiz dedi. Çalışma olarak dedi ne dedi? İnceleyelim bakalım gerekeni yapalım dediler. Lütfü Başkanımızı gönderdi sağ olsun. Geldik inceledik, perde duvar yapılmasını talep ettik. Perde duvar yapılmasına da karar verildi. Şu an yaklaşık 100 metre civarında bir perde duvar çalışması yapıldı. Basarabya sokakta. Şu an hala çalışmalarımız devam ediyor. Ebu Suud Caddesi'nde toprak kayma yapan bir yerimiz vardı. Toprak kayıyordu. Devamlı belediyeden KES'ten burayı temizletmesini istiyorduk. Başkanımız geldi, yerinde inceledi, gördü. Yapılmasına karar verdi. Şu an oranın perde duvarı bitti. Ayrıyetten mesela merdivenlerimiz var. Vatandaş kendi imkanlarıyla yapmış. Oraya hizmet gitmemiş. Merdivenler 5 santim, 10 santim badallara basarak yuvarlanıp düşenler mi ararsın? Kolunu kırıp alçıya alanlar mı ararsın? Başkanımıza görüştük. Dedim başkanım böyle böyle sıkıntımız var. Burada bir merdivenimiz olsa vatandaşlarımız rahat inip çıksa olur mu? Bakalım dediler. Geldi tespit etti sağ olsun. Elemanlarını gönderdi fen işlerinden. Geldi baktılar. Dedi ki uygundur. Hatta kendisi bile inerken görevli arkadaşın düşme tehlikesi yaşadı. Dedi ki doğru karar, doğru yapılması gerekiyor buraya. Sağ olsun oraya merdivenlerimizi yaptık. Engelli vatandaşımız çıkamıyor. İki kişinin desteği olmadan yukarı çıkamıyordu. Sokakta da her zaman iki kişiyi de bulup da koluna katırıp da eve götüremezsin. Başkanım dedim böyle böyle bir durumumuz var. Buraya bir korkuluk, demir korkuluk yapsak da vatandaş elinden tutarak çıksa dedik. Olur mu? Çok doğru karar dedi. Sağ olsun orada bir çalışma yaptık. Yani çok güzel şeylere imza attık aslında biz.
Sayın Muhtarım, benim anlamış olduğum belediye ile köprü olmuşsunuz ve bu sorunları mahallenizde görmüş olduğunuz ana problemleri aşmışsınız.
Bizim buraya gelmemizin amacı yani halka hizmet, hakka hizmet diyorlar. Biz burada gelip geçiciyiz.
Hı hı.
Burada güzel bir eser bırakıp da arkamızdan hayır duası yapabilecek insanlara bırakabiliyorsak, yüzlerini güldürebiliyorsak ne mutlu bizlere.
Hı hı.
Tabii şimdi vatandaşlarımızın taleplerini, isteklerini dinliyorum. Mesela ben gezerken, mesela bugün geziyordum. Şu an elimde benim liste var. Yapılması gerekenler, talepler, neler, vatandaşlarla birebir konuşup sohbet ediyorum. Ama şöyle bir şey var. Biz elçiyiz burada. Vatandaşımızın sıkıntısını, sorununu, problemini bize bildirirler. Biz burada gerekli kurumlara dilekçeyle veya sözlü veya yazılı olarak bir şekilde beyan ederiz. Mesela bizim Necattin Başkanımızın bundan önceki dönemde seyir terası olarak düşündüğü bir projesi vardı.
Oranın park olarak, yani seyir terasından vazgeçtik. Çünkü buralar kentsel dönüşüm, mentsel dönüşüm olma ihtimalleri olabilir. Yapılan o seyir terasının ziyan olmasını istemem.
Evet.
Şu an bana kalırsa da uygun değil seyir terası yapılması. Ama mahallemizde park alanımız yok. Orası da normalde mevcutta park alanı olarak gözüküyor. Yeni imar planında zaten orası park alanı gözüküyor. Şu an çocuklarımızın çıkıp da top oynayabileceği, enerjisini atabileceği bir alanımız yok. Oradaki park alanının park olarak yapılmasını, gençlerimizin orada enerjilerini atabileceği bir ortam olmasını istiyorum.
Mahallenizde böyle gezip görülebileceğimiz insanların gittiği bir yer var mıdır?
Şimdi gezilebilecek, görülebilecek yerlerimizden bir tanesi isababa Türbemiz var.
Hı hı.
Yani şehir dışlarından hem türbe olması münasebetiyle hem caminin tarihi bir cami olması münasebetiyle yaklaşık İstanbul, Ankara, Bursa, yani Samsun'a gelen mutlaka ve mutlaka orayı ziyaret ediyor.
Bu arada sizin söylemek istediğiniz son söz olarak bir söylemek istediğiniz bir şey varsa onu da alabiliriz muhtarım.
Öncelikle şöyle söyleyeyim, mahalle sakinlerimize bize bu göreve layık gördükleri için, teveccüh gösterip bizi seçtikleri için hepsinden Allah razı olsun. Biz elimizden geldiğince mahallemizi güzelleştirmek için, mahallemize değer katmak için, bir nebze de olsa insanların elinden tutup yardımcı olabilmek için bu yola girdik.
Evet sevgili izleyenler, muhtarımız Hasan Kaya Beyefendi ile röportajımızı gerçekleştirdik. Muhtarımıza vermiş olduğu içten cevaplar için çok teşekkür ediyoruz. Evet değerli izleyenler, Cedit Mahallesi'nde sokağa çıktık. Mikrofonlarımızı vatandaşlarımıza uzatacağız. Bakalım mahalleleriyle ilgili neler talep edecekler. Söz ve mikrofon vatandaşta diyoruz. Şu.
Olabilir. Aleykümselam, hoş geldin.
Abicim sizi tanıyabilir miyiz?
Nurtekin.
Nurtekin abi, bir soru soracağım. Siz belediye başkanı olsanız mahalleniz için ne yaparsınız?
Vallahi bu zamana kadar ne yapılıyorsa devam etsin derdim yani.
Siz daha böyle farklı istediğiniz veya aklınızda olan olsa daha iyi olurdu dediğiniz bir şey var mı mahallenizde olması için?
Ne bileyim ben yani, farklı dediğin eski mahalle olduğu için yani binaların esasen bir bu şeyler, yeni varyasyon var ya, yeni binalar yapılıyor ediliyor. Mahalle şu kısımlar zaten hep eski kısımlar. Buralar ne kadar çok güzel binalar dikilirse o kadar daha temiz olur. Ne kadar çok bina olursa o kadar da yardım gider. Mesela aşağıdan birinci hat geçiyor. Şeyimiz burada, siz söyleyin. Raylı sistem burada. Resmi daireler zaten buraya geldi. Hepsi. Ya mahallemiz çok yani dar kısımda kaldı. Resmi dairelere baktığın zaman aşağılar bayağı güzel. Bir çıkıyorsunuz yukarı, varoş bölgesi gibi böyle dökülüyor, ediliyor. Tabii zamanla istediğim mesele ilk kafadan şu yolların bir kere daha güzel hale getirilmesi.
Oo, küçük esnaf. Küçük esnaf. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Seni tanıyabilir miyiz küçük esnaf?
Yusuf Çolak.
Yusuf. Nasıl işler?
İyi.
Peki sana bir soru soracağım. Mahallenin için ne olmasını istersin?
Bilmiyorum ki. Bence gayet iyi.
İyi mi?
Evet.
Nasıl bir şey esnaflık bu mahallede?
İyi.
İleride ne olmayı düşünüyorsun?
Polis.
Polis.
Aha.
Tamam, teşekkür ederiz. Çok sağ ol. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ya ismim mi?
Hı hı.
Nuray Al.
Nuray abla, siz belediye başkanı olsanız mahalleniz için ne yaparsınız?
Mahallem için ne yaparım? Mahallemle en azından her hafta yani bir araya gelip mahallemle sorunları nedir onları dinlerim.
Hı hı. Anladım.
Yani ne sorunu var halkın?
Ona göre bir çalışma yaparsınız.
Aynen öyle.
Anladım. Siz gençler mahalleniz için ne olmasını istersiniz?
Konuşun konuşun duygularınızı.
Siz de konuşabilirsiniz.
Yani temizlenmesini isterdim mahallenin. Birazcık daha temiz olmasını isterdim. Yerde maske olmasını istemezdim yani.
Anladım. Başka? Sen düşünüyor musun bu arada?
Hayır.
Sana da soracağım.
Ben de sorunları dinlerdim yani. Mahallenin ne gibi ihtiyaçları var, ne gibi sorunları var onları dinlerdim.
Anladım. Çok teşekkür ederiz. Ufak bir soru soracağım İsmail abi. Mahallende belediye başkanı olsan sen ilk adımda mahallen için ne yaparsın abi?
Allah ne bileyim, halka gereken hizmet yapılır herhalde yani.
Mesela yani aklına gelen bir şey var mı? Şunu yaparım, bunu yaparım diyebileceğin.
Vallahi o kadar bilgim yok ama en azından derdim ki fakir fukaraya yardım ederim derdim yani. İmkan dahilinde ne olurdu bilmiyorum. Onu da yapıyordur muhtarımız. Tanıyor musunuz?
Evet, tanıyoruz. Muhtarımızla da röportajımızı yaptık.
Evet.
Anladım. Teşekkür ederiz. Merhabalar.
Merhabalar.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Salim Aydoğdu.
Salim Bey, ufak bir sorumuz olacak size.
Buyurun.
Siz İlkadım ilçesinin belediye başkanı olsanız mahalleniz için veya ilçeniz için ne yapardınız?
Valla belediye genelde yol, kaldırım, su olaylarında çalışıyor da yani bu fakire fukaraya sosyal yardımlar, ne bileyim parasal yahut da ne bileyim kışın kömür da yapmasını isterdim.
Anladım. Çok teşekkür ederiz. Merhabalar.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz efendim?
Ben İbrahim Özkelemci, Türk Elektrik Kurumu'ndan emekli.
İbrahim amca, Cedit Mahallesi için belediye başkanı olsan ne yapardın?
Çocuklar için park isterim. Caddelerin temiz olmasını. Bunlar yani belediye olacağı şeyler. Benim aklıma gelen bunlar.
Çok teşekkür ederiz İbrahim amca. Çok sağ ol. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, buyurun.
Abicim hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol.
Yorgan dikim evi yazıyor camda.
Evet, evet.
Nasıl işler?
Ya idare ediyor, şükürler olsun, ne yapalım? Ağlasam ne olacak ha tabii.
Önceden bu yorgan dikim işleri vesaire çeyizdi, yorgandı, çok rağbet gören bir şeydi.
Tabii önceden
Bu meslek halen daha rağbet görüyor mu?
görüyor da hazırlar biraz şey yaptı ama hazırdan bir şey olmaz yani, ben sana söyleyeyim. El dikişi iyidir. Yani el dikişi daha iyi. Hazırla sökülü gider. Biz diktiğimiz yorgan 50 yıl dayanır.
Anladım.
Ha.
Peki abicim direkt yorgandan girdik konuya. Sizi tanıyabilir miyiz önce?
Ben Mehmet Turan. Mehmet ismim.
Kaç yıldır esnaflık yapıyorsunuz Cedit'te?
Burada 35 yıl var.
35 yıl.
Evet, evet.
Peki abicim önceden Cedit Mahallesi nasıldı, şimdi nasıl?
Ya önceden ben sana diyeyim daha düzenliydi buralar. Şunu da diyeyim bak aklımdayken. Bir gün suyu cezalandırdık. Tamam bak bir gün. Benden 2 lira para aldılar. Tamam mı? Kabalidora yazda toplantı var. Diyor bana bir tarafa gidiyor. Her tarafta toplantı var. Bir gün geçmeyle benden zam aldıktan sonra yani bu ne olur? Ben burada orada memurlar yetki verdi yok şöyle böyle yani kafa tutuyor. Sen ne oldun da kafa tutuyorsun ya bize hürmet etmen lazım ya. Misalen 60 yaşından ben fazlayım orada. Yok diyor bana niye? Dün sabah dedim geldim ben buraya. Tamam mı? Toplantıda yazdı oraya. Bekledim bekledim. Sabaha kadar oradan bekleyecektim. Sonra suya, elektriğe bu yani ben zaten düzenimizde hiç iş yok.
Sizi tanıyabilir miyiz ilk önce?
Havva Atay.
Havva Hanım, bu mahallede siz belediye başkanı olsanız ne yaparsınız mahalleniz için?
Önce şu benim evin yanında bir merdiven var. Çok dik.
Evet.
Pazar arabası çıkmıyor, çocuk arabasıyla çıkamıyorlar. Önce orayı düzenlerdim.
Peki sokağın ismini söyler misiniz? Neresi tam olarak?
Nebiler Caddesi.
Nebiler Caddesi'nde merdiven var.
Hı hı. Çok dik bir merdiven. Yaşlılar da çıkamıyorlar. Bir de yan tarafında çocuk arabası çıkabilsin rahat diye yer yaptılar ama çok dik olduğu için ne çocuk arabasıyla çıkılabiliyor ne pazar arabasıyla çıkılabiliyor.
Anladım. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben Ahmet Dilekçi, bu fırının işletmecisiyim.
Ahmet Bey, belediye başkanı olsanız Cedit Mahallesi için ne yaparsınız?
Belediye başkanı olsam Cedit Mahallesi için hani sokakları daha temiz bir sokak, çevreyi daha temiz bir çevre, asfaltları, yolları daha böyle temiz, düzgün bir yol. Hani görüntü, çevre anlamında daha çok çalışma yapmak isterim. Yani yaparım. İsterim değil belediye başkanı olsam. Hani çalışanları biraz daha halkın gözüne sokmaya çalışırım. Çalışıyoruz anlamında. Hani nasıl diyeyim, çalışmaya çalışırım. Daha fazla hizmet vermeye çalışırım ama çevre anlamında, güvenlik anlamında zaten hani kurumlar farklı. Polis bakıyor oraya, belediye bakmıyor. Yani sadece demek istediğim bu.
Anladım. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederim. Siz sağ olun.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Osman Ayan.
Osman abicim, size bir sorum olacak. Belediye başkanı olsanız mahalleniz için ne yaparsınız? Ne olmasını istersiniz?
Valla bütün hizmeti yaparım.
Mesela
Çocuklara, şu çukurlara, çöp tenekelerine, fakir fukara de oranın şeyi varsa illaki belediyenin yani, sosyal onları yaparım.
sosyal yardım hizmetleri noktasında insana dokunan,
İllaki, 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 illaki.
insanların yararına işler yaparım diyorsunuz.
İllaki.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Hadi iyi günler, kolay gelsin.
Hayırlı günler dileriz. Sağ olun. Tanıyabilir miyiz?
Nuriye Yüce.
Nuriye abla, mahallende görmüş olduğun, eğer varsa problem olarak görmüş olduğun bir şey var mı?
Problem olarak biraz daha temizliğe, daha çevre temizliğine daha dikkatli bulunmasını isterdim.
Anladım.
Yani her yer Temizlik için. O yüzden çevre temizliği için biraz daha düzen isterdim.
Anladım. Anladım. Sen ne istersin Fıstık? Mahallen için. Ne olsa güzel olur mesela?
İnsanların çöp atmamasını isterim aslında ama insanlar gerçekten hem de doğaya çöp atsalar yani doğamızdaki bütün hayvanlar için çok tehlikeli. O yüzden her bütün insanlara doğa hatta ormanlık alanlarda çöp atmamasını isterim.
Bu konuşmandan ötürü hem annenizi hem seni tebrik ediyorum. Gerçekten böyle duyarlı evlatlar yetiştirdiğiniz için seni alkışlıyorum ben. Alkışlıyorum. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Rabia Aksu.
Rabia abla, belediye başkanı olsan mahallen için ne yaparsın?
Valla ne yaparım biliyor musun? Şu elektrik kabloları var bak, gözüküyor görüyorsun ya şu arkanda. Çok çirkin gözüküyorlar. İlk onları aşağıya alırım.
Geri alırım diyorsun.
Yeni alırım.
Başka abla? Aklına gel.
Biraz böyle o konuda estetik görüntülere biraz takıntılıyım.
Hı hı.
İlk onu yaparım. İkincisi daha ne diyeyim, çevrelerin düzenlemesine falan bakarım yani.
Anladım.
Daha büyük şeyleri düşünmem.
Yeşil.
Hanım için nasıl temizlik, titizlik, dizayn.
Evet.
Hanımlar öyle şeyleri takip ediyor evde desen aynı.
Evet.
Fıtrat icabıyla ilk onlara bakıyorum. Öyle bir şey düşünürüm yani.
Anladım. Çok teşekkür ederiz. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Hakan Çakalov.
Kaç yıldır Cedit Mahallesi'nde yaşıyorsunuz?
Aşağı yukarı 2006'dan beri bu mahalledeyim.
Peki mahalleniz için ne olmasını isterdiniz?
Vallahi ne eksik varsa onların yapılmasını isterim.
Ne mesela?
Mesela çocuk parkı.
Çocuk parkı. İster misin sen? Çocuk parkı.
Hı hı.
Hmm. Çocuk parkı olmasını istersiniz. Başka abicim?
Başka yolların düzgün olmasını isterim.
Hı hı.
Ondan sonra cuma. Mesela ihtiyacı olmayanların ihtiyaçlarını gidermek isterim.
İhtiyacı olanlara yardım etmek istersiniz anladığım kadarıyla.
He he, yani mesela kömür, gıda bilmem ne gibi.
Anladım. Çok teşekkür ederiz. Değerli izleyenler, Mahalleler Konuşuyor programında bu hafta Cedit Mahallesi'ne konuk olduk. Gerek muhtarımızla, gerek vatandaşlarımızla yapmış olduğumuz röportajlarda mahalleyle ilgili istek ve önerileri dinledik. Bundan sonraki haftalarda farklı mahallelerde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.